Millet tekrardan merhaba. Bugün ikinci videomu çekiyorum. Çünkü dediğim gibi kısa kısa konuşmak beni şey yapıyor. Oldukça üzüyor. Bu yüzden sizle yarın aslında konuşmayı düşündüğüm konuyu bugün konuşacağım. Ve bu konuda şey olacak. Mozart mı Beethoven mı? Beethoven bence öncelikle bunu söyleyeyim. Sonra hemen sebebini söyleyeyim. Mozart eserlerini yaparken çok fazla bence sanat kaygısı taşıyor. Yani şöyle, yani bu ne bileyim Lacrimosa olsun, ondan sonra diğer eserleri hep böyle nasıl diyeyim bir Holy Spirit ya da böyle bir nasıl diyeyim bir Imperial müzik yapmaya yani ya kilise için ya da sanki saray için bir müzik yapmaya çalışılmış. Ama Beethoven'a baktığınız zaman Beethoven sürekli kendisini ifade ediyor. Beethoven hep kendini anlatıyor yani. Burada biraz hani sanat sanat için mi yoksa sanat toplum. Gerçi burada sanat sanat için olmuş oluyor ikisi için de. İşte sanat sanat için de kendi aralarında farklı fraksiyonları varmış. Yine bu kadar video. Bunu söylemek istedim.